T R T Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar. Bugün on beş Nisan günlerden çarşamba, renkli ve coşkulu bir bülten sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bugün Antalya'da coşkulu bir gün yaşandı ama önce özetler geliyor. Ardından da haberlerimizle başlıyoruz. Önce Antalya'ya gidiyoruz. yirmi üç Nisan hazırlıkları tüm coşkusuyla sürüyor. Şenlik yürüyüşü renkli görüntülere sahne oldu. Antalya Kültür Merkezi'nde Çocuk Ülkesi sahnesinin açılışı yapıldı. Sizin için açılışı izledik. Sonra Sinop'a gidiyoruz. Sinoplu mucit ikizlerle tanışacağız. Volkan ve Korhan kardeşlerin icadını tanıyacağız. Elbette dahası da var. Haberlerimizi kaçırmayın. Antalya'da şenlik hazırlıkları tüm coşkusuyla devam ediyor dedik. Ee, bugün dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimiz şenlik yürüyüşüne katıldılar. Şenlik yürüyüşü Antalya Kültür Merkezi'nde son buldu. Şimdi o güzel görüntüleri getirtiyoruz ekranlarınıza.
Evet, artık yürüyüş başladı. Sizleri de burada bekliyoruz. yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği Pür Neşe başlıyor.
otuz yedinci Uluslararası T R T yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği bugün şenlik yürüyüşüyle başladı. Bu sene Antalya otuz dört ülkeden gelen misafirleri ağırlıyor. Misafirlerimiz Fales Kavşağı'ndan yola çıktılar. Yürüyüş Antalya Kültür Merkezi'nde son buldu. Antalyalı arkadaşlarımız da yürüyüşte onlara eşlik etti. otuz yedi yıldır dünya çocuklarını ülkemizde buluşturan T R T bu yıl Antalya'da misafirlerimize unutulmayacak bir bayram daha yaşatacak. Bu coşkuya ortak olmak için adresiniz Antalya, kanalınız T R T Çocuk olsun.
Şenlik yürüyüşünün ardından misafirlerimiz Çocuk Ülkesi sahnesinin açılışına katıldı. Şenlik haftası boyunca T R T Çocuk kanalının sevilen kahramanları Köstebekgiller, Kuzucuk, Nane ile Limon, Pırdino, Canım Kardeşim ve diğerleri Çocuk Ülkesi'nde sizlerle buluşacak. yirmi iki Nisan'a kadar her gün saat on ila on dokuz arasında sahnelenecek oyunları ücretsiz olarak izleyebilirsiniz.
Dünyanın tek uluslararası çocuk bayramı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hazırlıkları tüm coşkusuyla devam ediyor. Antalya Kültür Merkezi'nde son bulan yürüyüşün ardından misafir arkadaşlarımız gönüllerince eğlendi. T R T Çocuk kanalının kahramanlarının oyunlarını sergileyecekleri Çocuk Ülkesi sahnesinin açılışı yapıldı. Açılışta T R T Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin İşler bayramımızı kutladı.
Bu yıl otuz dört ülkeden dört yüz çocuk ile otuz yedincisini gerçekleştirdiğimiz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı dünya çocuklarıyla birlikte bir kez daha kutluyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. yirmi üç Nisan Çocuk Şenliklerine ve egemenlik sevincimizi paylaşmaya hoş geldiniz, ülkemize sefalar getirdiniz.
Antalya Valisi de misafir arkadaşlarımıza hoş geldiniz dedi, hepsinin bayramını kutladı.
Şehrimize gelen değerli misafirler, ekranları başında heyecanımıza eşlik eden değerli izleyicilerimiz, sevgili Antalyalılar ve bu coşkulu günün asıl sahipleri olan sevgili çocuklar. İşte bugün T R T'nin öncülüğünde çocuklarımızın gülüşünden ve varlığından aldığımız güçle otuz dört ülkeden beş yüz yedi misafir çocuğumuzun katıldığı böyle büyük bir organizasyonun merkezi olma gururunu yaşıyoruz.
Şenlik alanındaki kutlamaları izledik. Peki okullarda neler oluyor? Sınıflar yirmi üç Nisan için hazırlandı mı? Şimdi Antalya'daki bir okula gidiyoruz ve arkadaşlarımızla birlikte sınıflarını süslüyoruz.
Nasılsınız?
Beraber süsleyelim mi sınıfı?
Biz arkadaşlarımızla sınıfımızı süsledik.
Siz de sınıflarınızı süslemediyseniz bugünden başlayabilirsiniz.
Evet, bence de başlamalısınız.
Ülkemizde yirmi üç Nisan şenliği hazırlıkları sürerken başka ülkelerde de farklı şenlikler düzenleniyor. Çin'de Nisan ayı boyunca devam edecek olan uçurtma şenliğini getiriyoruz ekranlarınıza.
Çin'in kuzeybatısındaki Xi'an şehri uluslararası bir uçurtma festivaline ev sahipliği yapıyor. Bugünlerde Xi'an şehrinde gökyüzü rengarenk uçurtmalarla dolu. Bu uçurtmalar daha önce gördüğünüz uçurtmalara benzemiyor. Şehir sakinleri ve misafirler gökyüzüne baktıklarında neler görüyor dersiniz? on metre uzunluğundaki tekerlekli ejder gökyüzünde süzülüyor. Bir atlı araba bulutların üzerinde dört nala koşuyor. Masmavi gökyüzü, Ağustos böceği, kelebek, arı, ahtapot ve yengeç şeklindeki kocaman uçurtmalarla doluyor. Birbirine bağlı iki parçadan oluşan dişli uçurtma da görülecek şey doğrusu. Festivale İtalya, İsveç, Kanada gibi pek çok ülkeden uçurtma meraklıları katıldı. üç Nisan'da başlayan festival ay sonuna kadar devam edecek.
Şimdi Sinoplu ikiz kardeşlerle tanışacağız. Ortaokula giden Korhan ve Volkan kardeşler kafa kafaya verip insansız hava aracı yapmışlar. İzliyoruz.
Volkan ve Korhan Sinop'ta yaşayan ortaokul öğrencisi ikiz kardeşler. İki kafadar kardeş ne yapmışlar biliyor musunuz? Havadan görüntü alabilen bir robot tasarlamışlar. Robotun adı Quadcopter. İkizler aylardır bu robot üzerinde çalışıyormuş. Her bir parçasını ayrı ayrı yurt dışından getirdikleri Quadcopter özenli bir çalışmanın ürünü. İkizler Quadcopter'ı uçurmayı başarınca çok mutlu oldular.
Ondan sonra bir buçuk ay süren bir çaba sonucu birleştirdik. Hatalarımız oldu. Ama sonra en iyi şekilde getirdik.
Çok sayıda irili ufaklı parçadan oluşan bu robot dört kilometreye kadar yükselebiliyor. Cihazın üzerinde iki kamera var. Biri monitöre görüntüyü yansıtıyor, bir tanesi de H D kaliteyle kaydediyor.
Arkadaşlarımla çok gurur duyuyorum, onları destekliyorum.
Volkan ve Korhan çalışmaya devam ediyor. Bir sonraki icatlarını merakla bekliyoruz.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve sıradaki haberimiz de Balıkesir'den geliyor. Okullarının duvarlarını güzelleştirmek için resim yapan arkadaşlarımız yaratıcılıklarıyla keşfedilmişler. Ayrıntılar haberimizde.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesindeki bir grup lise öğrencisi iş yerlerini resimlerle donatıyor. Bu arkadaşlarımızı okul duvarlarına yaptıkları resimler sayesinde iş adamları keşfetmiş. Okul yönetiminden izin alınmış ve arkadaşlarımız işe koyulmuşlar.
Ben on birinci sınıf öğrencisiyim. Burhaniye Lisesi'nde başlamış olduğumuz duvar boyalarına bir balıkçı abimizden teklif geldi. Bize değerlendirelim dedik.
Okulumuzda ilk başta resim yapmaya başladık duvarlarda. Sonra böyle e, balıkçı bir abimizden teklif aldık. Seviyoruz resim yapmayı. Hepimizin içinde resim yapmak vardı.
Bu şekilde hem hafta sonlarını değerlendiriyorlar hem de yeteneklerini geliştiriyorlar.
Ve şimdi sizin için hazırladığımız kısa haberler var. Bakalım bugün hangi haberler geliyor.
İzmir Konak'ta bu yıl altıncısı düzenlenecek Sokak Oyunları Şenliği Cuma günü başlıyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle düzenlenen şenlik Nisan ayı boyunca devam edecek. Kültür ve Turizm Bakanlığı müzeleri engelliler için yeniliyor. Müzelerin işaret dili bilen rehber bulundurmaları zorunlu hale geldi. Görme kısıtlılığı olanlar için Braille alfabesiyle katalog basılacak. Falcon dokuz, Florida'daki Cape Canaveral üstünden başarıyla fırlatıldı. Rokette yaklaşık iki ton ağırlığında teknik malzeme, yiyecek ve uzaya gönderilen ilk kahve makinesi bulunuyor.
Ve haberlerin ardından hava durumuna bağlanıyoruz.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Ve bu akşam İstanbul'dan arkadaşımız Yunuscan Etçi ile sohbet edeceğiz ama öncesinde haftanın konusuna bir göz atalım.
Konumuz çocuk hakları.
Yunuscan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz Yunuscan. Sesini duyduk, daha iyi olduk. Hemen haftanın konusuna geçiyorum. Çocuk haklarını konuşacağız. Ee, çocuk haklarını duydun mu ve bildiğin haklar neler?
Şey, çocuk haklarını duydum. Bildiğim haklar da eğitim hakkı, sağlık hakkı, ulaşım hakkı.
Hı. Evet, korunma hakkı, temiz çevre hakkı, oyun oynama hakkı gibi bir sürü hakkımız var. Peki sence en önemlisi hangisi?
Ben, bana göre sağlık hakkı.
Sağlık hakkı. Peki sen sağlığına dikkat eder misin?
Evet.
Neden?
Şey, sağlıklı olmazsak çünkü şey büyüyemeyiz.
Evet, okula da gidemeyiz. Hiçbir hakkımızdan yararlanamayız.
E, hasta oluruz.
Peki eğitim hakkı deyince ne geliyor aklına?
Şey, öğretmenler geliyor, bilgiler geliyor, arkadaşlarım geliyor, kitap geliyor.
Hı hı. Çok güzel. Peki sen merak ettiğin konulara en çok e, nasıl ulaşıyorsun?
Kitaplardan, internetlerden.
Önemli. Peki. Peki Yunuscancığım, hayır deme hakkın var. Bunu biliyor musun?
Evet.
Peki en çok hangi konularda hayır dersin ve sence haklı mısın bu konuda?
Mesela benim arkadaşım şey, benim istemediğim oyunda beni zorla oynatırsa ben ona hayır derim.
Çok güzel ama arkadaşımızın kalbi kırılacak diye düşünmemeliyiz. İstemediğimiz şeyleri yapmamalıyız. Hayır demeyi bilmeliyiz. Peki çok teşekkür ediyorum Yunuscan. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizler de yayınımıza katılmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on dört yirmi yedi numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ya da elektronik posta adresimizden de ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Evet, sizlere ninnilerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.